Şöyle buyurun. Afiyet olsun.
Pardon.
Sen ne arıyorsun burada?
Karımı?
Bana... Bana sakın bir daha karım deme.
Neden? Karım değil misin? Ben de karımın elinden bir kahve içeyim dedim. Gerçi yani biz birlikte yaşarken bana pek kahve yapma fırsatın olmadı ama sen şimdi benim nasıl içtiğimi de bilmezsin. Az şeker lütfen. Ya da dur. Sade olsun. Senin elinde tatlanır.
Zıkkımın kökünü iç. Kahven, hesabın.
Senin elinden kahve içmek gibisi de yok. Gerçi bunca servetin arasında burada çalışman canımı sıkıyor ama neyse.
Değil bana tüm servetini. Dünyanın servetini önüme serseler yine de karın olmaya yetmez. Şu suratını her gün görmektense açlıktan ölmeyi tercih ederim.
Sen eskiden böyle değildin. Bir hırçınlaştın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu halin daha çekici. Tam istediğim gibi.
Sen normal değilsin ha.
İşte tam da bu öfkeden bahsediyorum. Sana her geçen gün daha çok aşık oluyorum. Pardon. Ya bu önemli, bunu açmam lazım. Efendim? Her şey hazır mı? Tamam. Tamam, geliyorum. Kusura bakma karıcığım, kalkmam lazım. Bu tatlı sohbetimize daha sonra kaldığı yerden devam ederiz. Sana hak ettiğin hayatı verebilmek için çok çalışmam lazım. Kolay gelsin.